Ben peyzaj mimarı Ece Demirel, Sinop Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Artık değişen iklim koşulları sebebiyle biraz daha kurakçıl, e, su e, sarfiyatı daha az olan bitkiler kullanarak e, daha sürdürülebilir e, peyzaj alanları yaratmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili e, başkanımızla birçok defa bir araya gelip e, istişarelerde bulunduk ve kendisinin de desteğiyle e, bu projelere başladık. Buranın ardından e, adliyedeki kavşağa geçip e, hızla orayı da bitirmeye çalışıyoruz ve akabinde e, meydandaki bütün peyzaj çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Peyzaj süreç isteyen e, bir olgu. E, bu yüzden biraz sabır deyip e, bitki aralıklarını e, uygun şekillerde konumlandırdık. İki sene içerisinde çok daha güçlü bir e, görünüme kavuşacak Sinop.